Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere dizinin çekimleri Marmaris'te devam ediyor ve anlaşılan balayı çekimleri ve iş için gittikleri Marmaris'ten güzel sahneler göreceğiz. Eğer sizler de diziyle ilgili bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.